Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize selam olsun. Bütün güvercin sever abi kardeşlerime, hobidaşlarıma sonsuz selam Diyarbakır'dan. Arkadaşlar bu akşam canlı mezatımız var. Önümüzde olan kuşlarımız hemen hemen iki üç kümesindirler. Ee, Mardin Şenyurt köyünden var. Kemal Geyik'te Ufuk kardeşimizden, abimizden gelenler var. Bizim Diyarbakır'dan ikamet edip şu an kafalar rahat olmayan bir kardeşimiz var. Çok da güzel kuşlar, o kuşlardan var. Ee, bir iki de kendi kuşumuzu koyacağız. O da yayın sonrasında, yani yayın arasında. Çıkaracağım kuşlar çoğu belirli başlıdırlar. Harfiyen hepsi yerindedirler. Videoda hangi kuşu gösterirsek kuşların kendileri buradadır. Soy ağaçları falan şu mu değil. Uçup oynayan hazır kuşların da kendileri de buranın içindedirler. Onları sizlere sunacağız. Video kısa olsun diye hızlı hızlı geçeceğiz. Yakın gel abi birazcık bana taraf. Bismillah, buralara başlayalım. Biz bu kuşlarımızı da sözde Kırgızistan'a satmıştık. Göndermek biraz zahmet olduğu için gönderemedik. İki kuşumuz da hazırdır. Videosu mevcuttur. Kuş toptan çıkmış, her şey hazırdır. Kuşu yirmi beş otuz seferi var, altı yedi taklalı. İstediğiniz kupaya atabilirsiniz. Kuşumuz kırktan fazla seferi var. Biz yirmi sefer diyelim, yirmi beş sefer diyelim, hazırdır, toptadır. İstediğiniz kupalara atabilirsiniz. İkisi de Şampiyonlar Ligi kuşudur. Şöyle bir çiftimiz. Demiş ki hep birlikte maşallah diyelim. Yakın göster. Ancak o kadar olur. İki kuşumuz da hazırdır arkadaşlar. Erkek yeni dizmiş, dişi daha kanatlarını siz çekeceksiniz. Şöyle bir takım yüksek mertebelerden, özellikle uzaklardan kendi atan ala kuşlarımız var. Damızlıklar. Biz bu kuşların yavrularını ve kardeşlerini devamlı hep sahiplendirmişiz. Bunlar damızlıktır. Bunları da biz yurt dışına satmıştık. Alan abimiz, alan abimizin kümesine hastalık girdiği için e, dedi alamayacağım. Sıkıntı yok dedim. Bir çift ala, özellikle uzaklardan hedefe kendi atan ala istiyorsanız bu takımı alın, alttan yavru uçurun. Kuşlar hem uzun metrajlıdırlar hem de atımlı olarak çok meşhurdurlar. Aynı kümesin kuşlarıdırlar. Şöyle bir çift arabımız. Erkeğimiz mat, hazır kuştur. Kanat bekli bekliyor, kanat bekliyor. Dişimiz hiç uçmamış. Antika bir dişi. Erkeğimiz hazır. Son kuş hem ekedir, artı son ikidedir. İstediğiniz keyfe keder uçurun, arkadaşı uçurun, dosta uçurun. Çok da hoşunuza giderse kupalara atın. Kuşumuz hazır. Kuş. Buyurun. Kuş hazır diyorsanız hazır arkadaşlar.
İki kuşumuz da hazır burada. İçine takla atmadığına bakmayın. Bununla kuşun iyisi de mat Arap'tan çıkar. Bununla nam yaparsınız arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Dostlarımdan bana geldi. Ben bu kuşu kaldırmıştım. Size yakışır. Çikolata bir ak kuyruk full duble bir erkek. Ben bu kuşu saklamıştım arkadaşlar. Dişisiyle beraber size sunacağım. Alan büyük kuş alır. Altında kuşun hem kendisi büyük uçup oynamış. Hemen altlarından yavrular çıkıp oynamışlar. Evet, dişi de kanatları ıslaktı. Dur lan. Durmuyor yerinde. Eli alışkın değil de. Buyurun bir ala erkek çikolata bir dişiyle beraber. Alan yedi kapı arkasında beslesin özellikle. Dişimiz hazır. Sıktan çıkmış dişimiz hazır. yirmi yirmi beş metre yirmiden fazla seferi var. İsteyen uçursun. Hazır diyorsam hazır arkadaşlar. Kuş erken başlamış. Bakın kuyruğunu almışlar. Kuş sıktan kurtulmuş arkadaşlar. Kuşumuz hazır. Yeni yeni atlıyor. yedi sekiz takla. Ben yirmi metre söylüyorum. Siz üzerini kat kat anlayın. Uçurduğu zaman kendi gözünüzle görün. Aynı. Kuşlar da bu arada biraz yemidir. Bunlar Ufuk abimizden gelenlerdir. Boz dumanlı erkeğimiz, püsküren biber erkeğimiz aynı kandırlar. Kuşumuz sökük değil arkadaşlar. Dilerseniz söküp sökebilirsiniz. Ben sökük değil diyorum ama bunu tekrar akşamleyin yayında Ufuk abiye soracağım. Kuş sökük söküğe benziyor. Bana sökük değil demişti. Olur da yeni başlamış, olur da yarıda kalmış. Vallahi kuş burada ufaktan sanki bir ellemesi var. Bunu akşam tekrar soracağım. Bunun bilgisini tam e, bilmiyorum. Özellikle canlı yayında arayacağım Ufuk'u soracağım. Bu boz dumanlı perçinli erkek, yani püsküren çınarlı erkeği. Bu söküğe benziyor. Bilmediğim bir şey biliyor yorumu yapmıyorum. İki tane mavi, iki kuşumuz da hazırdır. Bu dişimiz tam hazır. Erkeğimiz baba oyunu bitirmek üzeredir. Oo. Bu da erkeği. İkisi de hazırdır arkadaşlar. Dişi çevirdi, erkek çevirmedi. Kuşlar biraz tüyle de kendini göstermiyorlar. Bunlar isteyen uçursun. Alan uçursun özellikle. Takım antika gök. Biz bu kuşların büyüklerini daha önce sahiplendirmiştik.
Bunlar Diyarbakır'dan dedim ya, başı rahat olmayan, biraz kafalarına sıkıntı olan kardeşimizin damızlık kuşlarıdır. Ayaklarına markası mevcuttur. Bu kuşlar da üç sene önce beş bin liraya alındı. Altlarından yavru uçmuş oynamış. Ben bunların yavrusunu da bizzat izlemişim. Altı taklalı, uzun mesafeli, tempolu, mükemmel kuşlar çıkıyor altından. Altından beyaz geliyor, boz dumanlı geliyor. Bilginiz olsun. Yani erkeğin kendisi söküktür, dişinin kendisi söküktür. Kuşlar damızlıktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alan mükemmel bir damızlık alacak. Özellikle boz duman e, dişiyle beyaz erkek. Bu dumanlı dişimiz ile bu dumanlı erkeğimiz beyaz ile boz dumanlı kümesi olan aynı kuşlardır. Kuşumuz daha önce uçup oynamış. Şu an damızlıktadır. Erkeğimiz de söküktür. Kanat vermiş zaten. Geliyor kanatları. Alan iyi kuş alacak. Böyle yakın çek kardeş. Hmm. Dedik ya Şampiyonlar Ligi hep birlikte göreceğiz. Çift tepeli erkek kesinlikle kostüm değil. Kuşumuz hazırdır. iki yaşındadır. yirmi otuz seferi yok ama on iki on üç seferi var. Uzun metrajlıdır. Mükemmel bir erkektir. Bu da dişisi. Uçmuş oynamış. Nefes verirseniz bir daha uçup oynar. Kuşlar yemidir. Artık kanatları da eksiktir. Buyurun görüyorsunuz. Baş elektriği yoktur. Bu takımımız ister damızlık yapın, ister altından yavru uçurun. Çift tepe erkek ile boz dişi. Bunlar da dumanlı ile boz dumanlı olan kümes Diyarbakır'daki olan arkadaşımızın kümesinde olan kuşlardır. Bu kuşları biz daha önce sahiplendirmiştik. Alan arkadaşımız ücretini yatırmamış. Ben bir daha size sunacağım. Yakalayın kendinize. Bu miski dişi çok büyük kuştur. Dibinden hemen hemen gelen bütün yavrular oynuyor. Erkeğe dumandır. Kuşlar sökük değiller. Parası mühim değil. Ben damızlık almak istiyorum diyorsanız, alttan yavruyu kendim uçuracağım diyorsanız bu iki kuşu alın, kaçırmayın. Bizleri bir deneyin. Bunlar damızlıktır, hiç sökük değiller. Diplerinden gelen yavru garanti uçup oynuyor. Gözünüzle görmek istiyorsanız, bize sözümüze inanmak istiyorsanız parası mühim değil. Alttan yavru uçurun, biz işin sonunda konuşalım. Para olan erkek miski dişi. Özellikle bakın bu takım. Kuş renk ile oynamaz. Biz kendimize güveniyoruz. Dediklerimiz de harfiyen yerindedir.
Uzaklardan kendi hedefe atan kuş kendisidir. İki yıl uçup oynamış. Şu an damızlıktadır. Nefes verse yine uçup oynar. Erkek de büyük uçup oynamış. Biz bunu da yurt dışına satmıştık. Para yatmadı arkadaşlar. Üzülerek bunu söylüyorum ama kısmet nasip işidir. Miskisine erkek, boz dişi. Kuşlar yemlidirler, ikisi de söküktür. Kuşlar uçma olmaz. Damızlığı süperdir. Diplerinden de yavru uçup oynamış. Alttan miski gelir yani. Boz benekli gelir, boz dumanlı benekli gelir. Antika. Bunlar da Ufuk abimizin kümesinden değerli dostuma selam olsun. Bu büyük kuşlardır arkadaşlar. Antika kuşlar. Aynı şekil. Kuşun videosu mevcut. Uzaklardan bir buçuk metre kadar gelir taban taklası çevirir. yirmi beş otuz metre on taklaya giden dişin kendisidir. Bu da erkeği hiç sökük değil. Erkek hiç sökük değil. Evet. Dişi hazırdır. Zaten bana gönderdikleri gün kuşun kanadını makaslalar bana gönderdiler. Bilginiz olsun, alan dişi istediği kupayı da atabilir. Şöyle bir takım. Ve ve bu kuşumuz Şenyurt'tan, Suriye sınırından sıfır getirdiğimiz kuşlarımızdır. Dişimiz uçmuş oynamış, şu an damızlıktadır. Nefes verirse uçar. yirmi otuz sefer yapar ama sekiz, on, on iki sefer yapar. Dişimiz ön tepeli. Erkeğimiz de yeni başlamış. İnanın daha kuş sahibiyle iki gün önce görüştüm. Özellikle bu erkeği alan devamını getirsin diyor. Kuşumuz başlamış, üstten üstten yedi sekiz taklaya tırmanıyor. Kuş biraz yüksek alıyor, beş metre altı metre alıyor ama daha indirmemiş. Bulutlara kadar giden bir erkektir arkadaşlar. Bu da Suriye sınırından getirdiğimiz takım. Bilginiz olsun, kuşlar yavaş çek, yakından çek. Tabi bu kuşların devamları da mevcuttur. Bunları biz özellikle çıkarttık. Sizler göresiniz diye, ne alacağınızı bilesiniz diye. Tabi aynı kümeslerin kuşlarda devamı var. Gel kardeş. Gel. Gel gel. Yakın çek böyle. Arkadaşlar kuşlarımız devamı buranın içinde var. Tabi bunların arasında bizim sattıklarımız da var. Bir gidecektir, bilginiz olsun. Bunların arasından satmadıklarımızdan yayına size sunacağız. Şöyle yakın çek abi. Bakın böyle çek. Bilginiz olsun. Çek böyle yakından. Tabi bunların arasında sattıklarımız var dediğim gibi. Satmadıklarımızdan ben sizlere yayına sunacağım. Gel abi. Erkek şekerimiz hazır kuştur. Hazıra yakın da yüksek alıyor. Bulutlara kadar gider dediği erkeğin kendisidir. Onu da yayına sunacağım. Dişliğimizi sattığımız için tek kaldı orada. Ee, Bu dişimiz var, başlamış. Bilginiz olsun. Biri bana ayır demişti ama ben yayına sunacağım bu dişiyi. Dişinin yuva kardeşi var. O da dişidir. İkisi de hazır. Bakın. Özellikle bu dişi ile bu iki dişi kardeştirler. İkisi de hazırdır. Bana ayır demişti bir arkadaşımız. Dönüş yapmadı. İkisi de hazırdır. Bunları da sunacağım. İki kuşumuz da hazır arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle. Arkadaşlar bu kuşlarımız ve bu kuşlarımızın devamları talep olursa da kendi kuşlarımızdan siz değerli hobi taşlarımıza sunacağız. Akşam yirmi bir otuz birde yirmi bir otuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanetsiniz. Bu güzel kuşları değerlendirin arkadaşlar. Kaçırmayın. Esen kalın, güzel kalın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.